Canlı yayınlar, maç özetleri, özel röportajlar ve birçok zengin içerik için YouTube Omay Medya'yı takip edin.
Omay Medya kanalından hepinize mutlu günler değerli izleyenler. Bölgesel Amatör Lig on birinci Grup yirminci, yirmi altıncı haftasında final zamanı Küçükçekmece Sinopspor, Arifiye Kalaycıspor on birinci grubun son haftası şampiyonluk mücadelesi verecek. İlk maçı Arifiye'de bir sıfır kazanan Küçükçekmece Spor bu nedenle maçı önde çıkacak. iki de puan avantajı var. Beraberliği Küçükçekmece Spor yeteceği maçta Kalaycıspor'un önünde bir seçeneği daha var. Kazanmak sevgili izleyiciler. elli sekiz puanla grup lideri İstanbul temsilcisi Küçükçekmece Sinopspor ile elli altı puan ile ikinci sırada yer alan Arifiye Kalaycıspor grup şampiyonluğu için mücadele verecek. Geçtiğimiz hafta Hendek Spor'u altı bir mağlup eden Küçükçekmece Sinopspor evinde olmanın avantajıyla grup şampiyonluğuna odaklandı. İdmanlarını tamamlayan Sinopspor'da eksik oyuncu bulunmuyor. Arifiye Kalaycıspor, Behçet Turuk'un ta talebeleri iddialı. T F F üçüncü Lig yolundaki en kritik virajda eksik oyuncusu bulunmayan. Evet, karşılaşmanın ilk yarısı başlıyor sevgili izleyiciler. Her iki takıma başarılar dileriz. Omay Medya olarak. Aradan pas denemesi. Ceza sahası içinde kaleci İlham Can Ünal'ın kucağında kaldı top. Uzun bir top. Attığı bölgede. Şimdi ceza sahası içine müdahale geldi. O bölgede İlyas sevgili izleyiciler, topa vuran isim. Gol geliyor, bir sıfır öne geçiyor Sinopspor. seksen dört spor'da gol geldi. İlyas Işık, İlyas Işık attı sevgili izleyiciler golü. Dakika altıya girerken gol geliyor. İlyas Işık'ın golüyle Küçükçekmece Sinopspor önünde bir sıfır mağlup Arifiye Kalaycıspor. Orta alanda top. Fatih Gül sol tarafa doğru İlyas. İlyas'ta kaldı İlyas Işık. Dikkat etmek gerekiyor bölgede İlyas. İlyas bir çalım. Yok, devam edecek. Şimdi müdahale. Ceza sahası içinde. Müslim döndürdü topu. Vurabilecek mi kaleye doğru şut? Orada müdahale zor. Bıraktı Mustafa. Mustafa kaleye doğru denedi. Yandan dışarı çıkıyor. Semih Oğuz bıraktı.
Evet, şimdi içeri doğru bir orta denemesi. Offside yok, devam ediyor. Hiçbir şey yok diyor kaleci de karşı karşıya kaldı, kaçırdı. Kaçırdı sevgili izleyiciler Küçükçekmece Sinopspor. Hızlı çıkmaya çalışıyor o bölgede. Yerde oyuncu devam etti sevgili izleyiciler. Kaleye doğru şut. Direkten döndü. Direkten döndü. Çok tehlikeli. Kalaycıspor oyuncusu yerde. Karşılaşmanın hakemi hala o bölgede. Oraya doğru gitmedi. Evet, şimdi oyunu durdurdu. Kalaycıspor oyuncusunun yanına gidiyor. Evet, Arifiye Kalaycıspor taraftarları o bölgede ayrılan yerde. Aynı şekilde Sinopspor taraftarları da takımına destek veriyor. Müthiş bir destek var sevgili izleyiciler. Evet, Kalaycıspor'da top şimdi. Sıyrıldı, müthiş sıyrıldı Cem Sayar. Cem geliyor. Cem, Cem, Cem ceza sahası içinde. Cem bir çalım. Kaleye doğru şut ve gol sevgili izleyiciler. Cem Sayar bir bir eşitliği sağlıyor. Cem Sayar. Cem Sayar'ın golüyle orada müthiş gol attı. Cem Sayar bir bir eşitliği sağladı sevgili izleyiciler. Bir anlık boşluk o bölgede. Bir bir eşitlik geliyor. Arifiye Spor, Arifiye Kalaycıspor bir bir eşitliği sağlıyor. Müthiş coşku var iki takım taraftarlarında da. Evet, Arifiye Kalaycıspor taraftarlarını görüyorsunuz. Takımına destek veriyor. Evet, korneri kullanıyor. İçeri doğru bir orta. Gol geliyor sevgili izleyiciler. Köşe vuruşundan gol geldi. Golün sahibi o bölgede Semih Oğuz. Özgür içeri doğru bir orta. Orada ters bir müdahale. Ve karşılaşmanın ilk yarısının düdüğü çalıyor sevgiliciler. Evet, Kalaycıspor oyuncuları hemen karşılaşmanın hakemine koştu orada. Karşılaşmanın ilk yarısı iki bir sonuçlanıyor. Evet.
Canlı yayınlar, maç özetleri, özel röportajlar ve birçok zengin içerik için YouTube Omay Medya'yı takip edin.
Evet sevgili izleyiciler, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Evet, ikinci yarı başladı sevgili izleyiciler. Biraz uzak, orada uzaklaştırmaya çalışıyor. Şimdi bir çalım. Bıraktı sol tarafa. Vurabilecek mi? Kaleye doğru şut ve gol!
Sevgili izleyiciler, müthiş gol geldi. Müthiş Özgür Çelik. Özgür Çelik atıyor. iki iki eşitlik sağlanıyor. Özgür Çelik attı. Müthiş gol attı. Müthiş klasman bir vuruştu. iki iki eşitlik sağlandı sevgili izleyiciler.
Ne gol attı be.
Şey yapsana,
Allah helal olsun. Çok güzel gol attı.
Özgür Çelik klasiği sevgili izleyiciler. Müthiş gol attı Özgür Çelik. Evet, sağ taraftan geliyor bu sefer. Küçükçekmece Sinopspor, offside yok. Kale boş. Döndü. Orada müdahale kaleci. Evet, kaleci İlham Can Ünal'ı geçti. Orada ancak sonucu varamıyor.
Dışarısı bomboş ya.
Arifiye Kalaycıspor. Arifiye Kalaycıspor için gol şansı. Geliyor. İçeri, orada kafayla müdahale geldi. Orada müdahale, topu yönü sol tarafta kaldı. Hızlı çıkarsa tehlikeli olabilir. Evet, orada önden geçti. Ceza sahası kaleye doğru şut, kaleci. Müthiş vurdu topa. Mustafa Pınar sevgili izleyiciler. Mustafa Pınar, kaleci İlhamcan kalesinde dikkatliydi. Top dışarıda sonuçlanırsa grubun şampiyonu oluyor sevgili izleyiciler. Küçükçekmece Sinopspor ceza sahası içinde kaleye doğru şut. Orada müdahale. Ceza sahası içinde bıraktı arkadaşına. Kaleye doğru şut. Dışarıda. Ceza sahası içinde. Kaleye şut. Dışarıda sevgili izleyiciler. Kaçırdı. Sığınmaya çalışıyor. İçeri doğru bir orta. Kafa. Yandan dışarı çıktı sevgili izleyiciler. Yandan dışarı çıkıyor.
Allah kaleci gol.
Taç.
Bitirdi.
Maç bitiyor sevgili izleyiciler. Maç başlıyor, bitiyor sevgili izleyiciler. Evet, bölgesel amatör lig şampiyonu Küçükçekmece Sinopspor oluyor sevgili izleyiciler.
Abi ne gidiyor?
Evet sevgili izleyiciler, Bölgesel Amatör Lig on birinci grup yirmi altıncı haftasında şampiyonluğunu ilan ediyor. Grup şampiyonu oluyor Küçükçekmece Sinopspor sevgili izleyiciler. Tebrik ederiz Küçükçekmece Sinopspor'u. Müthiş mücadele verdi. Arifiye Kalaycıspor da aynı mücadeleyi verdi. Ancak iki iki son buldu karşılaşma. Arifiye Kalaycıspor'a yetmedi. Ve şampiyonluk baraj maçı yapacak Sinopspor. Evet, taraftarlarıyla buluştu o bölgede Sinopspor oyuncuları şampiyonluğu böyle kutluyor. Evet sevgili izleyiciler, bu karşılaşmayı bendeniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izlediniz. Hatamız olduysa özür dileriz. Ses sorunundan dolayı gerçekten özür dileriz. Çok uğraştık ancak yapamadık. Bu karşılaşmanın maç özetinde aynı şekilde bu ses olayı olmayacak. Ses olayı düzelmiş olacak. Bunu belirtelim. Sadece yayında seste sorun oldu. Maç özetinde bu akşam sizlerle olacak. Hepinize hayırlı bayramlar dilerim şimdiden. Tüm izleyicilerimize, tüm Sinop halkına, tüm Sakarya halkına selamlar ve hayırlı bayramlar dilerim. Ben kameraman, kameraman ve spikeriniz Zafer Omay. Bu karşılaşmayı sizlere aktarmaya çalıştık. Evet, görüşmek üzere.
Oradan çıkıyor. Başka yer çıkış yok. Buraya gidiyor yine yani. Gel. Abi oradan çıkış yok yok.